Günaydın Canan Sakarya, hoş geldiniz yayınımıza. Ankara'ya dair notlar neler bugün, sözü size bırakalım.
Günaydın. İliç'te meydana gelen maden kazasına bütün Ankara odaklanmış durumda. İşte Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı, hem müfettişler görevlendirme, işte Ulaştırma Bakanlığı ekipmanlar noktasında araçlar, Sağlık Bakanlığı yine gerekli sağlık ekipmanlarının sağlanması noktasında Ankara biraz o tarafa yönelmiş durumda. Göçükten 9 kişinin kurtarılması konusunda çalışmalar yapılıyor. İşte biraz evvel aktardığınız gibi de en sıcak açıklama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya tarafından yapıldı. Tabii bugün gün içerisinde de gelişmeler takip edilecek. Onun dışında bu Aile ve Gençlik Fonu kurulmuştu. 15'inden yarından itibaren de başvurular başlayacak. Konuya ilişkin ilgili bakanın, Aile Bakanı'nın açıklamaları var. Burada 2 yıl geri ödemesiz 48 ay vadeyle 150 bin liralık bir kredi verilecek gençlere. İlk olarak da deprem bölgesi seçildi. Yine Gaziantep, Adıyaman, Gaziantep'in İslahiye ve Nurdağı, Kahramanmaraş, Hatay, Malatya'daki gençlere bu kredi verilecek. Yine bu konudan, bu işten faydalanmak isteyen gençlerde gelir şartı ise iki asgari, brüt asgari ücreti aşmayan bir geliri olan gençler buna başvurabilecekler. Başvuru için de evlilik tarihinden 2 ay, en az 2 ay, en fazla 6 ay önce başvurulması gerekiyor. Yine burada bir bakanlığın vermiş olduğu danışmanlık ve eğitim hizmeti var. Bunu da almak zorunda olacaklar gençler. Burada ilk önce deprem bölgesinden başlıyor ve daha sonra diğer illere de genişletilecek şekilde çalışma yürütülecek. Bunun dışında yine Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalar vardı atamalara ilişkin. Burada da yine 35 bin çalışan Sağlık Bakanlığı'na personel alınacak. Bunun 15 bini hemşire olacak. Bu şekilde yine hastanelerde görevlendirilecek. Dün, evvelsi gün, önceki gün kabine sonrası yapılan ilgili bakanlıklar tarafından yapılan açıklamalar sonrası bu açıklamalar yapıldı. Bunun dışında yine mecliste enerjiyle ilgili yasa teklifi görüşülecekti dün. İliç'te meydana gelen maden kazası sonrası görüşmeler şimdilik ertelendi. Bugün muhtemelen görüşmelere devam edilecektir. Ana hatlarıyla Ankara'daki başlıklar böyle.
Çok teşekkürler Canan Sakarya, kıymetli katkılarınız.